Melda Onur, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Onur.
Değerli arkadaşlar, Sayın Bakanlar, her yıl olduğu gibi Orman ve Su İşleri Bakanlığı bütçesi için konuşacağım. Aslında bugün su ile ilgili ne söyleyeyim çok da bilmiyorum. Söylemedik bir şey de pek kalmadı. Sayın Bakan'a ne zaman bir soru önergesi versem yanıtı her şey yolunda gayet iyi gidiyor diye cevap veriyor. Biz de bakanın sözlerine güvenerek artık bu konuyu fazla didiklemiyoruz. Yağmurlar da yağdı. Sevgili bakan bıyıkları da kurtardı. Artık su da var şehirlerde. Ama tabii Anadolu'nun suyunu topla topla, tünellere sok, hormonlu büyümüş, tüketimi azdırılmış, obez olmuş şehirlerde A V M'ler cayır cayır yansın, efendim Aksaraylar cayır cayır ışınlansın diye e, Anadolu'nun sularını taşı. E, geride kalan ne yapacak? Tarım, hayvancılık, meyve bahçeleri, sebze bahçeleri, mısır tarlaları, köylüler ne yapacaklar geride kalanlar? Tarım Bakanı her akşam, hadi bizi dinlemiyorsunuz. Tarım Bakanı her akşam, iki bakan herhalde sizlere söylüyor tarım topraklarını koruyalım diye. Ama herhangi bir duyarlılık gösterilmiyor görüldüğü kadarıyla. E peki vatandaşa ne diyorlar köyde? Kapat evi, şehre gel, iş bulurum, bulamadığına bakarım. İşte kapına kömürünü, e, erzağını veririm. Erzak da dediğimiz herhalde ithal samanla beslenmiş, özgür olmayan inekler değil. Yani bulgur, makarna, tabii kömür. Hangi kömür? Vaatler üzerine e, vatandaşa dağıtılan, Soma'da insanların kanlarını akıttıkları kömür. Peki bunları verdiniz, taşıma suyla de, değirmen dönmez. Nerede çalışacağız? İnşaatlar var efendim büyük şehirlerde. Çök arazilere ayarlı imar ruhsatını, bul havuz sermayesini, havuz sanatçısıyla havuz medyasında da güzel ilanlar ver, böyle konutlar var. Ha orada mı oturacağım diyecek köylü, yok sen orada oturmayacaksın. Orada çalışacaksın o inşaatlarda, taşeron şirketlerde. Güvenlik, sosyal güvenlik, insanca yaşam, hak getire. Peki yakarım, o nerede çalışacak? O onu da koyarız bir taşeron temizlik şirketine. Evlere temizliğe gider. Nasıl olsa evde de temizlik yapmıyor mu? Doğup büyüdüğünüz özgür cennetlerden büyük şehir köleliğine ve bir gün bir asansörün enkazında biter hayatlar ne yazık ki. Biz sadece su, çiçek, böcek, orman, su demiyoruz efendim. Oradaki yaşam haklarından bahsediyoruz. Bunu bir türlü size anlatamadık. Bakın bugün Çağlayan'da, Adliye Sarayı'nda, sarayda Bir dava sürüyor. Ve buradaki arkadaşlar sırf işte buna karşı oldukları için, sırf bu duruşta oldukları için ağırlaştırılmış müebbetle yargılanıyorlar. Çarşı davası adı geçen. İşte hakkında müebbet istediğiniz çarşı tam da bu düzene karşıydı. Toplumun tahmin edemeyeceğiniz kadar sayıda kişisinin karşı olduğu gibi. Çarşı neye karşıydı? Faşizme, vahşi kapitalizme, diktatörlüğe. Çarşı tarımın, toprakların, köylerin, ağaçların, suların, hayvanların, insanların emeğinin istismarına karşıydı. Tıpkı diğer sokaklara dökülen milyonlarca çocuk gibi, milyonlarca genç arkadaş gibi. Neymiş efendim? Dolmabahçe'deki ofis basılacakmış da kurabiye yiyeceklermiş. Bu ne korku beyler? Bu nasıl bir korkudur ki kendine aşılmaz saraylar yaptırır? Bu nasıl bir korkudur ki ona oy vermeyene, tasvip etmeyene, hakkını arayana bir öfkeye dönüşür. Ve o öfke ağızda talimat olur, gelir masum insanları bulur, torba torba öfke davalarla insanları yıllarca mağdur eder. Sonra pardon ya biz safmışız, şimdi o mağduriyetleri unutun. Zaten tahliye de ettik, ölen öldü artık, kalan sağlar bizim. Biz yeni bir yargı yapılanması oluşturduk. Öbürleri olmamıştı, hani bu olmamış, bu olmamış diyordu ya, bu tamam oldu. Ne biliyoruz? Bugün yeni bir yargı yapılanmasıyla karşı karşıya olmadığınızı, kandırılmadığınızı nereden biliyoruz? Türkiye'nin en sevilen taraftar grubunu üzerine sizi itmediklerini ne biliyoruz? Türkiye'nin insanlığın, insanlığın itibarı olan Gezi'ye bin bir çeşit komplolar üretmediklerini nereden biliyoruz? Hadi onu geçtik. Bir yıl önce bugüne kadar, bak yarın demiyorum, yarın başkaydı. Can ciğer kuzu sarma olduğunuz paralelinize belki de boşuna vefasızlık ediyorsunuz. Siz rahat edesiniz diye az çalışmadılar, az can, insan canı yakmadılar. Şimdi siz onları esas suçlarından değil de beni yiyecekler diye aynı hukuksuzluğa yargılıyorsunuz. Siz hakikaten kurabiye misiniz? Yoksa siz, yok yok siz yalancı çobansınız. Her muhalefet gördüğünüzde imdat darbe, imdat darbe var diye bağırıyorsunuz. Artık gerçekten darbe olsa yemin ederim sizi kimse ciddiye almayacak ve yanınıza gelmeyecek. Çarşının darbe yapacağına inandırmaya çalışmak tam da bir yabancı çobanlıktır. Çarşı toplumsal muhalefette sizden önce de vardı. Hep faşizmin karşısında halkın yanında oldu. Öyle ki sadece kendi taraftarı olduğu takımın değil, bütün diğer takımların sevgisini topladı. O çarşı ki bir İstanbul United çıkardı. O çarşı ki O çarşı ki özgürlükleri adına bir araya gelen bir sürü genç insanı sokaklarda bir araya getirdi. Haklarını aramaya çıktılar çocuklar ve bir gün aramızdan melek olup uçtular. Tam on dokuz yaşında. Şimdi ben buraya gelirken dediler ki ilk defa bir mahkemede üçlü saydırıldı. Vekilim sen de üçlü saydır dediler. Saydırayım mı size bir üçlü? Ali, İsmail Korkmaz. Çarşı vicdandır, yargılanamaz. Saygılarımla.